Hadi be! Hadi be! Çüş! Çüş! Aslanlarım adam olacaksınız. Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda KFCEatbox. Bugün sizlere ormanda Rengar oynayacağım. Tuttuk onu. Gel buraya gel. O kill bana kalsın ama ya. Bakayım. Nice. Çok güzel oldu bu. Level 2 olup Red, Kurt, Grom, Base atacağız. Thunder girdik Master Yi'si. Of, ben niye smite attım? Yanlışlıkla attım. Abey. Rune olarak da AD, Armor ve MR girdim. Genellikle cooldown falan da alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Surprise, motherfucker.
Hadi be. Bye bye. Aga aga aga. Jungle'ımı dönmeye devam edeyim diyeceğim. Hydra bitiyorsa Hydra alacağım bu arada. Bu arada Rengar Jungle'da karşı takıma eğer çok AD gelirse Karabalta, Yoğumu, işte ölü adamı zırhı ya çok AP gelirse direkt Karabalta, Malmortius bitirin. Her adam kestiğimizde ilave saldırı gücümüz artıyor. Şuradaki gördüğünüz gibi azalıyor bunlar. Nereye attın lan onu? Hop bye bye. <laughs> Şok oldu, aldım. Yeah my boy, get out of my jungle bitches. Benim ormanımdan kaybolacağım. Abi, abi. Arkadaşlar Rengar gerçekten çok güçlü bir karakter. Umarım beğenilerinizi eksik etmezsiniz. Elimden geldiği kadarıyla A'dan Z'sine kadar size her bir şeyin bilgisini vermeye çalışacağım çünkü bu karakterin. Şunu kesersem level 6 olur muyum? Olmam değil mi? Sen dur şurada. E'yi de attığınızda böyle adamı A atıyorsunuz bildiğiniz. Level 6 oldum. Hop geldim. Tutarım. Güzel. Hadi al onu. Al onu artık. Nice. Well play, well play, well play. <laughs> Ultisini ayarlayamadı. Çok iyi. Ben buradan aldım mı asistimi? Nice. Aldım herhalde değil mi? Aldım. Almadım. Almadım. Bu arada yorumlarda sürekli belirtirseniz sevinirim bu arada. Abi bunu oyna. Bak yani çok dediğim gibi yorumları elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum. Bana söyleyebilirsiniz abi bunu oynayabilirsin, bunu oynayabilirsin diye. Ben hangisi o an turnuvalarda falan da gözüken bir karakterse onu size elimden geldiği kadarıyla oynarım. Bilginiz olsun. Gel buraya gel.
Bu Trymana kill lazım çünkü. Hayır, al onu. Öl, bana geldi mi o? Ya ananı avradını. İlla katletmem mi lazım? Lan bana yardım yardım. Abi W tam geldiydi. 100.000 abone videosunu çekiyoruz. Bu hayvanlara olan bağış farkındalık videosunu bu hafta, yani bu hafta sonuna kadar bu video işini bitirmiş oluruz. Bu girdiğimiz hafta sonuna kadar. Son birkaç gün gene bir bağış, yani Oyunfor'dan bağışlar daha devam ediyor. Açıklama kısmında o zaten duruyor. Attığınız bağışlar için çok teşekkür ederim. Ya çoğu kişi IBAN numarası falan fistan ona benzer şeyler istedi. Ben şu videonun bir %80'ine geldikten sonra son birkaç videomda, yani yükleyeceğim, o zamanlar yükleyeceğim videoda şey yapacağım. Elimden geldiği kadarıyla o IBAN'ı birkaç videoda paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hayvanlar farkındalık videosunu zaten çok kişi bizim kanaldakiler bilir. 100.000 abonede böyle bir düşüncemiz vardı. Onu yapacağız kısmetse artık. Dur orada. Dur orada. Yes be. Aldım o kili. Güzel. Hadi be, W geldiydi. Gene geldiydi. Ne vurdu? Genellikle kombonuz zaten ultiden açıp adamın kafasını atlayıp Q Q Q Q. Abi nasıl vuruyoruz? Biz buna taktikle vuruyor muyuz? Yeni alamete bakar mısın abi? Abi bu yeni alamet gerçekten çok saçma olmuş. Yani ben şimdi bu alameti gidip bota kuracağım. Baba iyi izle. Aslanım bir sakin ol ya. Bir yoğun falan basalım ya. Aslanım bir sakin ol. Kule canına gelecek o kule. Bizim alamet. Alamet çık. Hokus pokus. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani başka bir şey söyleyecektim ama nedense ağzıma bu geldi. Baba baba nasıl vuruyor kuleye? Baba baba. Sen kal orada. Üf be aslanım vur be. Bana saldırınca saldırıyor musun ona? Niye saldırmıyorsun? Oğlum sen kime artistik yapıyorsun? Seni sattı yani ha. Satmasa da keserdim seni gerçekten. Alametimi kestiler ama ya. Alametim kuleyi almış. Adamsın be alamet. Aga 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 fre. Abi senin o ultini var ya, o ultini. Senin ultinin. Bu arada playlistim açıklama kısmını genellikle videoyu izleyen arkadaşlar açıklama kısmına baksın. Orada oynatma listelerimiz var. İşte %100 tek win atan, işte %100 win alan, tek atan şampiyonlar, tam anlatımlı oyunlar, bronz oyun sunumları tarzında.
Bronza nasıl tek başına taşınır tarzında video playlistlerimiz var. O play oynatma listelerinin açıklama kısmında ulaşabilirsiniz abi. Onun haricinde başka ne reklam yapayım size? Vallahi başka bir şey gelmedi aklıma ya. Şu oyun bir 800-900 AD yapıp clickbait yapıp hepinizin bu videoya bağlanmasını istiyorum. Umarım öyle bir clickbait yapabilirim. Hadi be, hadi be, hadi be abi. Lan lan keşke smite'ımı açsaydım lan ona. Ulan lan gene hain pusuya düşürdüler beni ya. Oğlum bir anda oradan 10 kişi nasıl çıkıyorsunuz ben anlamadım ki. Yemin Suriye ordusuyla kapışıyoruz sanki ya. Sivil kardeşim ne yapan? Komutan Logar göremiyor efendim. Kör oldum.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Gel aslanım. Aslanım nereye kaçan? Aslanım kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Gel aslanım sana flash harcatma. Bak yoğumuyu da attım. Aslanım ne yapan ya? Aga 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 atarım dedim kaçaman kurtulaman Kıbrıs rengarından. Çok fazla bak bak nasıl vuruyorum bak iyi izle. Abi böyle bir vuruş yok ya. Gerçekten böyle bir vuruş yok. Aslanım seni keserim kimse alamaz elimden aslanım. Aslanım gel. Baba bak baba bak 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 bak. Aga aga aga. Oğlum çok pis tek yedi lan. <laughs> Baronu da alabiliyor Katek. Uf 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 nasıl vuruyoruz? Bak baba barona var. Neyse baronu alıyoruz en azından. Bir de tek atsam base'dekine gidip tamamdır. 830 AD 850 AD. Nerenin manyağısınız lan? Kaç saniye doğuyor bu Lucian? Lucian'ı base'e gidip keseceğim. 10 saniye olur mu? Merhaba arkadaşlar, ben karşınızdaki KFCEatbox. <laughs> Bugün sizlere <laughs> ormanda jungle rengar oynayacağım. Bu imsi, <laughs> bu da Ömer ikinci videoya başlangıcımız bu arada. Ben ilk başta biraz öldüm. Ölmemin nedeni videoyu anlatmaya dalmışım. Yapacak bir şey yok. Flash attım. Abi kim oynamış bunun ayarlarıyla? Kim oynamış?
İnandım inandım tamam.
Millet soracak zaten niye bu 0-1-0 gidiyor diye. Ya videoyu anlatmaya dalmışım arkadaşlar. Özür dilerim ya. Jungle Rengar oynadığınız zaman lane yani çok fazla jungle'da vakit geçirmeyin. Direkt lane'lere ganga oynayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dur da o farmları kaçıracaksın sen. Onu da kaçıracaksın. <laughs> Ama kaçıracaktı kardeş.
Biraz nerf murf yedi ama Rengar her türlü arkadaşlar sıkıntı bir karakter. Bilginiz olsun. Ben şuradan Gromp'u alıp level 6 olup galiba tapa uğrayacağım. Geldim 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 geldim. Dur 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 dur. Ya bizim Ziggs yanlış oynadı orada. İleriye doğru gitmesine gerek yoktu. Yani kovalamasına gerek yoktu. Ben çok rahat bir şekilde keserdim. Şimdi base atacağım burada burayı ittirip. Adam kovalarken ya da kaçarken mesela adam arkanızda sizi kovalıyor. Hop böyle Q'yla daha hızlı kaçma şansınız var.
Nope.
Hadi. Hadi. Kardeş. Ama neyse Ziggs topladı bu sefer ya. Nice. Biliyorum onu ya. Nice. Güzel oldu bu. Neyse aldık. Hey! Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Abi atlamadan önce Q'ya bastım ya. Onu tutarım, onu tuttum, tuttum, tuttum. Güzel. Aga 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 aga. Sejuani fark ettiysen level 7'de kaldı. Dönecek bir jungle yok çünkü. Adamın bütün jungle'ını ele geçirdim. Hayır. Hızlandım ama. Ya durun amk.
Nope.
Ya onu doşlayamam işte. O bir yerden sonra vuruyor ağzımın içine kanka. Benim şu an adam kesmem lazım. Kanka çok can sıkıcı bir karakter gerçekten bak. Gördüğün gibi abi easy peasy. Anladın? Karakter böyle bu kadar güçlü bir karakter yani. Dur. Bir de ben şansa vere şey almış olsaydım kanka. Fire Drake olmuş olsaydı karşıda. Aman Allah'ım kim kimi tutar aslanım bundan sonra. Ben eski Rengar'ı çok becermezdim mesela ama şu anki Rengar'ı ben bile beceriyorum. Hayır. Ya şu iki itemi de bitirmiş olsak, bir de iki tane Fire çıksa, Elixir alsak, Elder alsak, Baron alsak binada.
Ah, orospu çocuğu olalım.
O neydi?
Lan oğlum sen kimsin lan beni keseceksin? Lux kaç yemişti? 1700 bir şey mi yedi? Ne yedi orada? Efsane bir hasar. Gerçekten efsane bir hasar.
Tamam.
<laughs>
Adam gibi bir şey söyle.
Ha.
Kaç tane
Dur şunu da alayım da kanka. Hayır hayır hayır. <laughs> Lol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakter aşırı OP. Aslanım ben sizin adamınız değilim aslanım. Öldüm ben. Ben öldüm.
Ne o zaman ben senin adamın
Bize işler mi bu? Tapta rengar oynarık biz. Yapılmayacak şeyler yapan adamlarık biz bilin.
Dedi.
Aslanım! Aslanım! Keko ya! Abi yemediler hasarı. Hasarı yemediler. Melek bilek be. Şimdi var ya canınıza kıydım. Hadi be.
Nope.
Ben artık çok.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Adam olayaksınız.
Ne olur ya. Anası yemin ediyorum var ya.
Adam olayaksınız. Adam adam. Dur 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 baba. Oy! Çüş. Çüş. Nasıl bir tek giyişti lan? Bekle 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 bekle.
Geliyor.
Aslanım gel gel. Beni kes beni kes beni gel.
Oraya
Aa tuttum be. Geldim abi, hadi bu son fight'ımı. Şuna tek vuruşta öldürmem lazım benim bu adamı ya.
çok iyi. Alırsınız belki. Buraya. Buraya. Temiz baba temiz.
Sivir de gitti. O da gider. O kadar. Orianna da best. Gelecek ultiyi zaten ya.
Hadi abi, hadi abi, hadi. Aha. Baba. Aslanlarım adam olacaksınız.